Hepinize merhaba arkadaşlar. Bonix Gamer kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizzanın 3. bölümüne başlamış bulunmaktayız şu anda. Hemen gün 3. Hemen başlayalım arkadaşlar burada. Gene haberler, gene haberler. İşte inekten peynir falan filan. Pizzacıyı anlatıyor. Kamp filan filan. Çok da arkadaşlar onlar çok önemli şeyler demediği için geçiyorum hemen hızlı şekilde. Reklam izle diyor. Bir elmas kazan diyor. İzlemeyeceğim. Önceki bölüm yanlış izlemiştik. İlk bölüm hatta. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim olur. 6 dilim iyi olur. Yarım ve yarım ne ya? Yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Ha. İki tane mi dedi ki? Yarım ve yarım diyor. Arkadaşlar anladığım şöyle. Lan doluyor. Pizza gidiyor lan. Tamamdır. Arkadaş herhalde Galatasaray'da. Şöyle bir pizza işte. Çok da malzemeyi koymayalım arkadaşlar. Bol. Sucuğu biraz az koydum çünkü malzeme çok. Şey yani sos. Şöyle hemen 6 dilim demişti. Bir tane şöyle ortadan. Bir tane şöyle. Bir de şöyle böldüm ben. Tamamdır. Hemen verelim. Nasıl olmuş sence bu pizza? Kabul edilebilir ama keşke üzerinde daha çok sos olsaydı. Yeni işine bol sos mu dedi, öyle bir şey dedi, neyse. Ablacım o tip ne ya? Of. Boyunun kalınlığı ne? Zürafanın boynundan daha kalın. Arkadaşlar bu oyunu yapan kişi karakterleri yaparken ne düşünmüş acaba? Onu çok merak ediyorum. Neyse. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Kesmeye de gerek yok. Direkt bölüp yiyecek herhalde ablamız. Şöyle. Bol açacağım arkadaşlar artık malzemeyi. Yani elimi korkak alıştırmayacağım. Bence şu an güzel bir pizza. Keşke şeyi görebilsek arkadaşlar mesela. Malzemeyi nasıl şey yapıyoruz. Ne kadar gidiyor malzeme falan filan.
Biraz daha uğraşsam bu pizza harika bir pizza olabileceğine inanıyorum. Sadece sucuk üzerinde biraz daha fazla. Biraz daha az mı demiyor. Öyle bir şey de okuyamadım neyse. Ha bak. Karakterler böyle olacak. Siyahi bir ablamız geldi. Selam. Karşıdaki pizzacı peyniri bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Tamam. 7 dolar verdi. Basit bir peynirli pizza diyor. Şöyle. Tamamdır. Basit bir pizza şu an bu. Ha, arkadaşlar burada şey dediysem, malzemeler ne kadar gitti gözükmüyor dediysem, ilk baştan gözükse iyi olurdu. Sonda gözüküyor ama sonda artık gerek yok yani. Şu yeni bir pizza için fena değil ama lütfen bir dahaki seferinde de daha fazla sos koy demiş. Sos ama peynirli dedi be. Aha, merhaba çocuk. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanması için izin ver. Ne diyorsun çocuğum ya? Anlamıyorum ki dilinden. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanması için ver. Ne vereceğim? Tövbe estağfurullah. Neyse. Şöyle normal bir pizza yapalım arkadaşlar. Öğrenciye biraz bol atalım. Öğrenci promosyonu. <laughs> Buraya bir tabletimize bakalım arkadaşlar. Şöyle başarılarım. Bir elmas geldi, bir elmas geldi, bir elmas geldi. Bir elmas, bir elmas. Oo, güzel şeyler geliyor. Tamamdır. Sponsordan bir şey gelmiş. Yok. Sponsora gerek yok şu an. 5 dolar gelmiş. 20 pizza kes. Görevlerden. Neyse çıkalım hemen. Arkadaşlar bence şu an çok güzel gidiyor. Müşterimiz güzel. Dükkan güzel işliyor. Yani ilk rakibimizi sapladık geçtik arkadaşlar. Bana göre öyle. Bu domates sosu hiç beklenmedik şeyler için yine de teşekkürler. Anlamadım da neyse. Uf, o nasıl bir şey ya? Yarısı uzun kollu, yarısı kısa kollu. <laughs> Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısını koyabilirsin. Altı dilime bölün lütfen.
Ne diyorsun ya? Of, vallahi hiçbir şey anlamıyorum ya. Ben mi salığım? Neyse. Peynirli bir pizza diyor. 6,5 dolar verdi. 6,5 dolar verdiyse sadece peynirli. Şurada şöyle biraz sos gezdirelim. Sucuk. Tamam. 6,5 dolara bu kadar yani. Hiç kimse de kalkıp demesin. Malzemesini çok az koydun. 3 tane sucuk atıvermişsin. Böyle mi istedi lan? Bu niye böyle çıkıyor? 4 dilime böl demiş, evet. Abicim büyük seviyor herhalde. Tövbe estağfurullah. Kabul edebilir ama keşke üzerine daha çok sos olsaydı. Yine de işine bol şans. Şu an bence çok güzel gidiyor arkadaşlar. Of. Belalı abimiz tekrardan bizi uğramak istemiş herhalde. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama tarafından hiç sucuk olmaz. Senin ben kafanı. Sucuklu bir pizza istiyor ama hiçbir tarafta sucuk olmaz. Yarı cuklu, yarı peynirli istiyorum adamı. Yarı cuklu ne ya? Cuk. Cukumu mu açacağım ben, ne açacağım <laughs> anlamıyorum ya. Neyse, sucuklu herhalde. Oyun hatası. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım o zaman. Yarı sucuklu demiş. Neyse aman at. Yarı sucuklu dediğine göre abi böyle. Akşam da oluyor, saat 7.30. Hemen arkadaşlar şöyle. Lan. Altı dilime bölelim. Verelim abi yani. Kabul edilebilir ama keşke üzerinde daha fazla peynirli olsaydı. Yine işine bol şans. Yine de işine bol şans. Lütfen, çok açım. Aga be. Arkadaşlar bir pizza olur mu ya? Verelim mi? Ne olursa teşekkürler. Bu arada arkadaşlar bundan sonra kim olursa olsun bol malzeme koyacağım ya. Parasına bakmayacağım yani. Şuna bir bedava bir sucuklu şey. Sucuğu çok koymayalım neyse. Sucuğu çok koymayalım da arkadaşlar. Şimdi zarara da girmeyelim. Bir yardım yapıyoruz. Ama var ya, parayla satılanlardan daha güzel yaptığıma çok eminim.
Şuradan da böldük mü tamam. Kardeşim gene bekleriz paran olduğunda. Olmadığında da bekleriz. Rica ederim bu arada. Evet. 3. bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Kazanç eksi 23. 32 dolar kazanmışız. Çok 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 güzel. Evet arkadaşlar. 3. bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.